Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme iftah aleyna futuhal arifin ve veffikna tevfiqas salihin. وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Çok aziz ve değerli kardeşlerim, geçen hafta Müslümanın şahsiyetinin bir özelliğini, o da adaletin Müslümanda bulunması gerektiğini anlatmıştık. Bu hafta ise Müslümanın şahsiyetinin affedici olmasının hakkında konuşmaya çalışacağız. Allah Teala konuştuğumuz şeylerle amel etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Affetme çok güzel erdemlerden bir şeydir. Yani herkese nasip olmaz. Bazılarında kin besleme duygusu olur. Kin besleme, öç alma bir Müslümanda bulunmaması gereken huylardan bir huydur. Bakın, affetmenin tarifinde Ragib el-İsfahani şöyle buyurmuş. Kötülük ve haksızlık edeni, suç ve günah işleyeni bağışlama, cezalandırmaktan vazgeçme anlamlarına gelir. Yani sana bir haksızlık yaptı, sen ne yapıyorsun? Onu affediyorsun. Sana yapıldıysa. Bu da güzel erdemlerden biridir. Mevla Teala cümlemize nasip eylesin. A'raf suresi 199. ayeti kerimede Mevla Teala şöyle buyuruyor. Huzil afve ve'mur bil urfi ve a'rid anil cahilin. Af yolunu seç. Bağışlamayı, cezalandırmayı değil de af yolunu seç. İyiliği emret ve cahillerden yüz çevir buyuruyor ayeti kerimede. Bu ayeti kerimeyi tatbik eden Emirül Müminin Hazreti Ömer radıyallahu teala anh'ın bir olayını size anlatmak istiyorum.
Uyeyne İbni Hisn adındaki kişi Medine-i Münevvere'ye geliyor. Hur bin Kays'ı ziyarete. Hur bin Kays de kendi yeğeni olur. Varıyor yeğeninin yanına. Esselamu aleyküm. O da ve aleykümselam diyor. İşte velhasıl birazcık orada kalıyor. Şöyle diyor. Ya diyor beni müminlerin emiri ile konuşturabilir misin? Onunla konuşmak istiyorum ama özel bir yerde. O da bir konuşayım diyor. Varıyor Hazreti Ömer'in yanına. Ya izin verirsen amcam Uyeyne İbn Hisn sizinle görüşmek istiyor. Hazreti Ömer olur diyor, gelsin. Hazreti Ömer'in yanına varıyor. O esnada Hazreti Ömer'i öfkelendiriyor. Şöyle diyor, sen bize adaletli davranmıyorsun, herkese eşit davranmıyorsun, birine fazla veriyorsun, birine eksik veriyorsun. Hazreti Ömer'e hakaretler saydırıyor. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu bunu cezalandırmak istiyor. Kendisinin adaletiyle alakalı geçen hafta uzun uzadıya konuşmuştuk. O esnada yeğeni şu ayeti kerimeyi okuyor Hazreti Ömer'e. Hudil afve ve'mur bil urfi ve a'rid anil cahilin. Allah Teala peygamberi Hazreti Muhammed'e şu ayeti kerimeyi indirdi. İyiliği hudil afve, affı seç, iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir ayeti kerimesini indirdi. Benim amcam da diyor cahillerden, sen onu cezalandırmaktan diyor kendini alıkoy. Bunun üzerine Hazreti Ömer Allah Teala o şekilde emretti diyor, ben de o şekilde uygulayayım. Bakın ayet-i kerimede affetme seçiliyor. Bazı kişiler tövbe ediyor, pişman oluyorlar. Pişman olduklarında onlar senin yanına geliyorlar. Ya ben eskiden senin arkandan çekiştirmiştim, sana gıybet etmiştim, hoş olmayan şeyler yapmıştım. Tövbe ettim. Allah Teala'ya nasuh tövbesiyle tövbe ettim. Senden helallik diliyorum. Bana hakkını helal eder misin dediğinde biz ne yapalım? Onu affedelim. Neden diyeceksiniz? Şu hadis-i şerifi unutmayalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kul başkalarının hatalarını affettikçe Allah Teala onun şerefini yüceltiyor. Onu başkasını affetti. Allah Teala senin şerefini yüceltiyor. Mevla Teala bizi bu seviyeye, bu mertebeye ulaşmayı nasip ve müyesser eylesin. Bakın diğer bir hadis-i şerifte Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam faziletli amellerin en üstünü söylüyor. En üstününü bizlere haber veriyor. Bunun üç şey olduğunu söylüyor. Birincisi, seninle alakayı keseni sen Alakayı kesmeyeceksin, devam edeceksin. Bakın bazen olur ya, biz birinin akraba ziyaretine gideriz. O bize gelirse güzel. Ama gelmediğinde şöyle yapıyoruz. Ya o da gelse sonra biz gideceğiz. Birebir olması lazım. Yani ben geldim sıra onda. Öyle olmaz değerli kardeşlerim. Önemli olan sana gelmeyene sen gitmendir. Sen bir kere gittin, ikinci defa gittin, üçüncü defa gittin. Gelmezse sen yine gideceksin. En faziletli amel nedir? Sana gelmeyene senin gitmendir. Ya şimdi şöyle bir şey oluyor. Şimdi aramızda hiç bayan olmadığı için rahat konuşayım. Bazen olur, sen gitmek istersin ama İçişleri Bakanı, evdeki İçişleri Bakanı ya hele sıra onlarda der, seni engellemek isterler. Bizler ise bunu aldırış etmeyelim ve onları da güzel bir şekilde teşvik ederek ne yapalım? Akraba ziyaretine götürelim. Bize gelmeyene bizim gitmemiz en faziletli amellerden bir ameldir. İkincisi sana vermeyene vermendir. Sana bir kişi bir şey vermiyor. Sana vermen, bu da en faziletli ameldir. Üçüncüsü, sana hakaret edeni bağışlaman da en faziletli amellerden bir ameldir. Bu üç şey en faziletli amel. Mevla Teala üçünü de yapmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Bakın Şura suresini açıp baktığınızda Allah Teala ve cezâ'u seyyiyetin seyyiyetu misluhâ. Sana biri bir kötülük yaptı. Aynı kötülüğü ona yapabilirsin yani. Aynı kötülüğü. فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللّٰهِ. Kim de affederse, barışı sağlarsa onun mükafatı Allah'a kalmıştır. Onun mükafatı. Şimdi sana biri bir kötülük yaptı. Sen de çıkıyorsun, ona daha fazla kötülük yaparsan bu nedir? Allah Teala'nın razı olmadığı şeylerden bir huydur. Allah Teala razı olmuyor. İnnehu la yuhibbu zalimin. Allah Teala haksızlık yapanlardan razı değildir buyuruyor bu ayeti kerimede. Bakın <clears throat> cahiliye devrinde kan davası oluyordu. Biri diğerini öldürüyordu. Diğerini öldürünce onların akrabası, onların kabilesi bu kabileden birini öldürüyor. O şekilde bazı kavimler arasında 30-40 sene kan davası devam ediyordu. Yani şu anda 21. asırda yaşıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından 14 asır geçmesine rağmen şu anda da aynı huy, aynı kötü ahlak mevcut. Kan davası var. Biri onu öldürüyor, onun kavminden biri bunu öldürüyor. Şu anda Türkiye'mizde aynı şey mevcuttur. Mevla Teala muhafaza eylesin, anlayış nasip eylesin, cümlemize de huzur nasip eylesin.
Bu ayet-i kerimeyi tatbik eden Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Efendimiz bir gün Bedevinin biri Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın giymiş olduğu hırka. Hırka biraz kalınmış. Hırkayı hızlı bir şekilde çekiyor. Çekince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin boynunda iz oluyor. Hızlı bir şekilde çekiyor. Bedevi medeniyet görmemiş, katı, kaba. Peygamber Efendimiz'e şöyle diyor. Şu iki tane deve var ya deve. Bu iki deveyi diyor üzerine yük koy. Bu iki devenin üzerine yük koy. O diyor yükler de senin diyor yükün olmayacak. Ben senin malından istemiyorum. Peki kimin malından istiyorsun? Ben diyor Allah'ın malından istiyorum. Ne senin malından istiyorum ne de babanın malından istiyorum diyor. Peygamber Efendimiz'e o kadar katı konuşuyor. Şimdi bizlerden biri olsa ne yapar? İki tane silleyi yerleştirir. Zaten ne yaptın der. Yani burada iş çıkarttın diyebilir. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sana diyor benim de senin bana yaptığının aynısını yapmam gerekir diyor. Bu şekilde çektin ya ben de çekmem gerekir. O da hayır olmaz diyor. Üç defa tekrar ediyor. Ve şu sözü söylüyor Peygamber Efendimiz'e. Sen kötülüğe diyor kötülükle karşılık vermezsin. Bak o kadar hakaret ediyor. Sonra sen kötülüğe kötülükle karşılık vermezsin buyurunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ediyor. Ve bir deveye arpa yüklenilmesini, diğer deveye de hurma yüklenilmesini emrediyor ve o bedeviyi gönderiyor. İşte biz de peygamber ahlakı ile ahlaklanmamız lazım. Kin beslemeyelim. Kin bir Müslümanda, bir müminde kesinlikle bulunmaması gereken huylardan biridir. Evet. Şimdi Harun-ı Raşid halifelerden, Müslümanların halifelerinden bir halife. Onlar ayeti kerimeleri duyduklarında tatbik ederlerdi. Velev ki kendi aleyhlerine de görükse. Harun-ı Raşid Hazretleri kölesinden sıcak su istiyor. Bunun gibi soğuk değil. Sıcak su. Kölesi de getiriyor. Tabi dikkatli değilmiş. Kölesi getiriyor. Harun-ı Raşid'in üzerine döküyor sıcak suyu. 100 derecede bir düşünelim, sıcak su ne yapar? Mahveder. İyice yakar, kabarır. Harun-ı Raşid şöyle bir ters bakıyor köleye. Köle ne yapayım diyor, düşünüyor, düşünüyor. Ali İmran suresinde bir ayet aklına geliyor.
وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ ayeti kerimesi. Onlar öfkelerini yenerler. Hazreti Harun Raşid, ben diyor bu fazileti yakalayayım. Hemen öfkesini yeniyor. Allah Teala böyle buyurmuş, hiç yoktan bir ayeti kerimeyi tatbik edeyim. Ama insanın aklına şöyle bir şey gelebilir. Belki sonradan cezalandırabilir. O anda öfkesini yendi ama belki yarım saat, bir saat sonra, 2 saat sonra oradaki yanığı gördükçe aklına gelecek ya. Bu sefer ayet-i kerimenin devamını okuyor. وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ. İnsanları affedenler. Harun Raşid ona diyor ki seni affettim diyor. Seni ileride de cezalandırmayacağım diyor. Sonra ya bu ayet-i kerimenin devamı var. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah Teala iyilik edenleri sever. Ya bu iyilik nasıl olması lazım? Bu köleyi ancak azat ederek. Harun Raşid şöyle diyor, seni azat ettim, tamam git.